Selam. Ben Melek Naz. Zaten tanıyorsunuz. Kocaeli'den döndüm bu arada. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Şu an oyuncak odasındayım ama salonda televizyon açık. Ses gelirse çok özür dilerim. Oda birazcık dağınık olabilir. Ben bu odayı toplamayı tercih etmiyorum. Çünkü buraya çok girmiyorum. 2024'te Burcu yaprak sarması çok popülerdi ya. Ben 2 yıldır o yaprak sarmasını arıyorum. Ve bugün buldum. Buldum bunu. Bu Burcu yaprak sarmasını herkes bulamıyordu. Hani bizim evin yakınındaki 101'de hiçbir şekilde bulunmuyordu. Ben o yüzden artık pes etmiştim. Bugün 101'den bir şeyler almaya gittiğimde önümde bu şey duruyordu. Yani dediğim gibi arkadan ses gelirse özür dilerim bu arada. Garnitürler Burcu'nun şeylerini sattığı yerde en önde bu duruyordu. O kadar sevindim ki hemen aldım. Şimdi bunu açıp deneyeceğiz. Tabii ki de çatal almadım yanıma çünkü ellerimle yine duruyor hani. Şimdi açıyorum. Şöyle. Açıyorum. Ay, açamıyorum. Ben açıp geleyim bir dakika. Açtım ve geldim. Bu arada çok güzel kokuyor. Ama çok yağlı ve içinde çok az var. Şöyle göstereyim. Yağ dökülmesin ama. Aman annemle hiç uğraşamam. İçinde kaç tane var? 1, 2, 3, 4. Bir dakika ben sayıp geleyim. İçinde 7 tane sarma var. Ve parmaklarımın her yeri yağ içinde şu an. Ay çok korkuyorum. Uf. Umarım tadı güzeldir. Güzel. Tadı güzel. Okey, güzel. Ama o kadar abartılacak kadar, böyle herkesin çok abarttığı kadar güzel değil. Bunun konservelerinin falan daha güzel olduklarını söylüyorlar. Ama bence bu da güzel. Annemin sarması daha güzel ama. Sonunda buldum. O kadar abartılacak kadar değilmiş. Ama beğendim. Çok güzel. Abartılacak kadar değil. Ama güzel. <laughs> Bye bye. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.